Beşti.
Gelişen beş ülke Tosba. Bana anlat. Gelişen beş ülke Tosba.
<laughs>
<laughs> Oğlum dur lan.
Sivilleri herhalde kurtarmıyoruz bu sefer. Tüm sivilleri feda ede de oynayalım mı? Tüm sivilleri öldürtelim falan.
Olur.
Gel. Sivilleri gerekirse ben öldürürüm.
Dur bakayım. Frag elimde patlıyordu. You know what I mean?
Yanlışlıkla çağırdım. Neyse tamam öldürtürüz.
Vurayım mı sivili? Vurdun mu lan?
Sorun mu da? Gel. Sivili yesin köpek dur.
<chuckles>
Oha direkt boynunu ısırıyor. Orospuya bak. Yedi beni de amına koyayım dur. Aa bir şey olmadı ona. Bekle bak body yapa yapa çıkacağım.
Oğlum daha iyi yapıyoruz görevi, şaka mı?
Gel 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 bak bak. <laughs>